Of, çeşmeye gel gelinde stilin dolsun, stilin dolsun. Bu sözlerim sana da hatıram olsun, hatıram olsun. Eğer benim yüzümden de döverse kocan, döverse kocan, alırım elinden de haberin olsun, haberin olsun. Olursa bizim Tokat'tan olsun, yar olsun. Bu türküler size hatıra olsun. Bu türküler size hatıra olsun. Al eline aşık sazı kemanı, kemanım. Çal bir şeyler bizim yöreden olsun. Bir şeyler çal bizim yöreden olsun. Zaten benim derdim bana yetiyor, yetiyor. Az yaşa, çok yaşa, ömür bitiyor. Az yaşa, çok yaşa, ömür bitiyor. Tele dokundukça derdim artıyor, artıyor. Çal bir şeyler bizim yöreden olsun. Bir şeyler çal bizim yöreden olsun. Armağan olsun size.